Merhaba, bugün sizlerle tarihin tozlu sayfalarında parlayan ancak çoğu zaman hak ettiği değeri göremeyen bir konuya dalacağız. Kadın filozoflar, matematikçiler ve bilim insanları. Hiç düşündünüz mü neden tarihte bu kadar az sayıda kadın deha görüyoruz? Aslında bu sorunun cevabı tabii ki de bir yetenek eksikliğinden değil, dönemin toplumsal yapılarından kaynaklı. Kadınların eğitime erişiminin kısıtlı olduğu, kamusal alanda kendilerini ifade etmelerinin çok daha zor olduğu, hatta isimlerinin bile çoğu zaman kayda geçirilmediği bir dünyada onların başarılarının günümüze ulaşması başlı başına bir mucize. Erkek egemen anlatılar çoğu zaman kadınların başarılarını göz ardı etmiş veya çarptırmışlardır. Ama bugün bu sessizliği bozup adını tarihe altın harflerle yazdıran antik çağın en parlak zihinlerinden biri İskenderiyeli Hypatia'yı konuşacağız. Onun hikayesi sadece bir bilim insanının değil, aynı zamanda hoşgörüsüzlüğe karşı aklın ve özgür düşüncenin bir sembolü. Hypatia yaklaşık milattan sonra 370 yılında bir zamanlar Helenistik dünyanın entelektüel kalbi olan İskenderiye'de doğdu. Babası Theon, şehrin saygın bir matematikçisi ve astronomuydu. Theon kızına olağanüstü bir eğitim verdi. Matematik, retorik, felsefe. Hypatia babasının gözetiminde adeta entelektüel bir sünger gibi her bilgiyi içine çekti. Hatta bir efsaneye göre babasını bile geride bırakarak onun işbirlikçisi oldu. Hayatını bilime adamış ve hiç evlenmemiş bir kadın. Milattan sonra 400 civarında Hypatia İskenderiye'deki ünlü Platonist okulunun başına geçti. Burada matematik ve felsefe dersleri veriyordu. Özellikle de Neoplatonizm felsefesi. Neoplatonizm, Platon'un fikirlerinden ve antik filozoflardan beslenen felsefi ve ruhsal bir hareketti. Bu felsefenin özünde maddi dünyanın ötesinde akıl ve tefekkür yoluyla erişilebilen aşkın bir gerçekliğe olan inanç yatıyordu. Bu gerçeklik genellikle bir veya iyi olarak adlandırılıyordu ve tüm varlığın ve bilginin nihai kaynağı olarak görünüyordu. Hypatia bu felsefi fikirleri önceki neoplatonizm takipçilerinden daha bilimsel bir vurguyla öğretti. Onun felsefesi bilginin peşinden koşmayı ve doğal dünyanın matematiksel yapılarını keşfetmeyi vurguluyordu. Yani sadece soyut düşüncelerle değil, aynı zamanda evrenin işleyişini matematiksel olarak anlamaya çalışıyordu. Karizmatik bir öğretmen olarak tanımlanıyordu ve kamu dersleri o kadar popülerdi ki kalabalığı adeta kendisine çekiyordu. Öğrencileri arasında daha sonra piskopos olacak Synesius gibi birçok önemli Hristiyanlar da vardı. Synesius'un ona yazdığı mektuplar Hypatia'nın bilgisine ve yeteneğine duyulan hayranlığı bizlere açıkça gösteriyor. Ayrıca şehrin siyasi elitleriyle de güçlü bir bağlantısı vardı ve bilgeliğiyle entelektüel yetenekleri hem paganlar hem Hristiyanlar tarafından saygı görüyordu. Tavsiyeleri büyük ölçüde dikkate alınıyordu. Pek çok ilham verici söz Hypatia'ya atfedilse de ne yazık ki kendi yazılı eserleri günümüze ulaşmamıştır. Bu nedenle internette dolaşan öncü sözler aslında sonraki dönemlerde, özellikle 20. yüzyılın başlarında yazarlar tarafından uydurulmuştur. Ancak döneminin kaynakları onu olağanüstü onurlu ve erdemli, konuşmalarında açık ve mantıklı, eylemlerinde ise ihtiyatlı ve kamu yararını gözeten biri olarak tanımlar. Bu özellikler onun felsefesinin sadece teorik değil, aynı zamanda pratik bir yaşam rehberi olduğunu da gösterir. Peki Hypatia bilim dünyasına ne gibi katkılar sağladı? Aslında onun doğrudan özgün bir matematiksel araştırmalar yaptığına dair kesin bir kanıtımız yok. Ancak tabii ki de bu onun önemini azaltmıyor. Aksine farklı bir boyuta taşıyor. Hypatia antik Yunan matematiğinin ve astronomisinin korunmasında kilit bir rol oynadı. Babası Theon'a Batlamyus'un evrenin jeosentrik modelini anlatan devasa eseri Almagest üzerine yazdığı 11 bölümlük yorumda yardımcı oldu. Ayrıca Öklid'in Elementler adlı eserinin yeni bir versiyonunu hazırladığına inanılıyor ki bu versiyon Öklid'in sonraki tüm baskılarının temelini oluşturdu. Bu baskılar öğrencilerin metinleri anlamasını daha da kolaylaştırmasını hedefliyordu. Ve hem Theon hem de Hypatia'nın bu eserlere olan katkıları antik Yunan matematiğinin korunmasındaki önemli rollerden birisidir. Suidas gibi kaynaklar Hypatia'nın Diophantus'un Aritmatikası ve Apollonius'un konikleri üzerine yorumlar yazdığını belirtir. Özellikle Apollonius'un zorlu konik kesitlerini öğrenciler için daha anlaşılır hale getirir. Bunlar da 17. yüzyıla kadar bu alanda yapılan son önemli gelişmeler olarak düşünülmektedir. Bunlar ise onun sadece bir koruyucu olduğunu değil, aynı zamanda karmaşık bilgileri alıp erişilebilir hale getiren bir öğretici olduğunu da gösterir. Burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Popüler kültürde Hypatia'nın dünyanın elips şeklini ve hatta gezegenlerin eliptik yörüngesini keşfettiğine dair yanlış bilgiler dolanmakta. Ancak kaynaklara göre Hypatia kendi döneminde yaygın olan Batlamyus'un dünya merkezli evren modelini tamamen destekliyor. Gezegenlerin eliptik şekilde hareket ettiği fikri ise çok daha sonra 5. yüzyıllarda ortaya atılmıştır. Hypatia sadece teorik bilgiyle kalmadı. Aynı zamanda pratik uygulamalarda da yetenekliydi. Aristolab, bir tür taşınabilir astronomik hesap makinesi gibi bilimsel araçların geliştirilmesinde de katkıları oldu. Öğrencisi Synesius'un bu aletlerin yapımı hakkında ondan bilgi istemesi bizlere onun bu alandaki uzmanlığını gösteriyor. Hypatia'nın yaşadığı 4. ve 5. yüzyıllar İskenderiye için tam bir değişim ve çalkantı dönemiydi.
Hristiyanlık yükselişteydi ve imparatorluk siyasetinde daha baskın bir hale geliyordu. Şehir Hristiyanlar, paganlar ve Yahudiler arasında dini çekişmelerin ve hizipçiliğin yoğun olduğu bir kazandı. Kiliseler inşa ediliyor ve kamusal alanlar Hristiyanlaşıyordu. Bu dönemde İskenderiye Kütüphanesi'nin akıbeti de merak konusuydu. Popüler efsanelerin aksine Hypatia'nın ölümünün kütüphanenin yakılmasıyla herhangi bir ilgisi yoktu. Kütüphane onun zamanında zaten siyasi istikrarsızlık, yıkım ve ihmal nedeniyle büyük ölçüde zaten varlığını yitirmişti. Hypatia neoplatonist bir filozoftu. Hristiyanlık tarafından paganizmle ilişkilendirilse de hypatia Hristiyanlara karşı hoşgörülüydü ve zaten öğrencilerinin birçoğu Hristiyandı. Ancak dönemin piskoposu Cyril, paganizm ve Yahudiliğe karşı militan bir tutum sergiledi. Bu tutum ise Hypatia'nın trajik sonunu hazırladı. Hypatia'nın ölümü İskenderiye'deki tırmanan dini ve siyasi gerilimlerin acı bir doruk noktasıydı. Cyril ile Roma Vadisi arasındaki siyaset durumu daha da kötüleştirdi. Hypatia Vali Orestes'in yakın bir arkadaşı ve danışmanıydı. Bu ilişki onun felsefi görüşleriyle birleşince onu Hristiyanlar ve Hristiyan olmayanlar arasındaki ayaklanmanın hedefi haline getirdi. Şehirde Hypatia'nın Orestes'i Piskopos'la uzlaşmaktan alıkoyduğuna dair dedikodular yükselmeye başlamıştı. Milattan sonra 415 yılında bu gerilimler korkunç bir sona ulaştı. Bir Hristiyan kalabalığı Peter adında bir okuyucunun liderliğinde Hypatia'yı arabasıyla sürükleyerek zorla bir kiliseye götürdü. Orada onu soyup keskin fayanslarla vahşice öldürdüler. Ardından ise cesedini parçalayıp yaktılar. Motivasyon ne olursa olsun Hypatia'nın bilimi, eğitimi ve derin bilgisi tarafından tehdit edilen Hristiyanlar tarafından öldürüldüğü geniş çapta kabul edilmektedir. Bu olaylar bazı tarihçilere göre düşüncenin dine geçişi olarak nitelendirilmiş ve İskenderiye'nin düşüşünün başlangıcı olarak kabul edilmektedir. Hypatia'nın ölümü imparatorlukta bir şok etkisi yaratmış ve onu felsefe için bir şehit haline getirmiştir. Hypatia'nın hikayesi yüzyıllar boyunca farklı şekillerde yorumlandı ve bir sembole dönüştü. Orta Çağ'da Hristiyan erdeminin bir sembolü olarak benimsendi. Aydınlanma çağında ise Katolikliğe karşıtlığın bir sembolü oldu. 19. yüzyılda romantikleştirildi. 20. yüzyılda ise kadın haklarının bir ikonu oldu. Ancak modern popüler kültürdeki tasvirler ne yazık ki çoğu zaman gerçeklikle çok az bağlantısı olan karikatürlere dönüştü. Örneğin 2009 yapımı olan Agora filminde genç bir heliosentrizm öncüsü olarak tasvir edilmiş. Bilime karşı çıkan cahil Hristiyanlar tarafından öldürülmüş ve İskenderiye Kütüphanesi'nin yakılmasıyla ilişkilendirilmiştir. Oysa daha önce belirttiğimiz gibi kütüphane zaten onun döneminde yok olmuştu. Yine de Hypatia'nın mirası, hoşgörüsüzlüğün ve dogmatizmin entelektüel ilerleyişi nasıl tehdit edebileceğini Gösteriyor. O sadece antik çağın önde gelen matematikçisi, astronomu ve filozofu değil. Aynı zamanda kadın hakları, bilimsel akıl ve entelektüel özgürlüğün kalıcı bir sembolü haline geldi. Hypatia'nın hikayesi, tarihin karmaşık etkileşimlerini ve bir bireyin çağının geniş kültürel ve siyasi akımları içinde hem bir başarı hem de bir trajedi sembolü olabileceğini anlamak için bizlere zengin bir zemin sunuyor. Onun yaşamı ve ölümü bizlere her zaman aklın, bilimin ve hoşgörünün değerini hatırlatmalı. Umarım bu video Hypatia'yı daha yakından tanımanıza ve tarihteki kadın rollerinin üzerine biraz daha düşünmenize yardımcı olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.